Bu haftanın konusu
Bodrum'un en iyi hamburgercileri. Bizim ekibin, benim, Meltem'in ve Nedim'in en favori hamburgercilerine gittik. Şu ana kadar yayınlamadığımız hamburgerciler var. Bu sene yeni kurulmuş olan hamburgerciler var. Hep sizin sizin için denedik. Fiyatlarını çıkardık. Güzel bir video olacak. Hadi hemen başlayalım.
Haydi.
Soul chaser, you turn me on. Groove is your true nature, and it never gets hot enough for ya. You've been enchanting this heart of mine for the longest time. Slow dancer, you stun me up with all your romancing, and it's making me weak like no one else, like there's no one else in the world. I'm under your spell. Baby, this is our time. The dance floor is jumping, move me tonight. Boy, you got something that makes me feel like I'm at the top of the world. Spin me around and around, and this is our time. The dance floor is jumping, move me tonight. Boy, you got something that makes me feel like I'm at the top of the world. Spin me around.
Evet, Gümüşlük'e geldik. Gümüşlük'te Little Burger Shop by the Sea. Buranın ismi bu. Little Burger Shop by the Sea. Şimdi Gümüşlük'le ilgili herkes diyor ki Gümüşlük'te sadece rakı balık yeri var. Başka alternatif yok. Başka bir yer yok falan diye.
No.
Burası çok güzel bir alternatif. Tam da görüyorsunuz denize sıfır. Benim çok sevdiğim yerlerden biri. Özellikle benim eşim Seçil de e, burayı çok seviyor. Çünkü o bir margarita aşığı.
Evet ya. <laughs> Tekilacı.
Yani margarita, tekile ve margarita seviyor. Margarita deyince bazıları pizzanın margaritasını zannediyor ama değil. Burada margarita kokteylinden bahsediyoruz ve burası harikulade margarita kokteyller yapıyor. Fiyatı da beş yüz elli liraymış.
Evet.
Bardak başı genelde kokteyller her yerde altı yüz elli yedi yüz lirayken burada böyle olması da buraya aslında sadece margarita ve bir patates kızartması yemek için bile gelenler oluyor. Ben Gümüşlük'te oturduğum sıralarda ki daha yeni biliyorsunuz başka yere taşındım ama burada eve de sipariş veriyordum. Eve de siparişleri var. Arada sırada olmadığı dönemler oluyor ama neyse. Evet, hamburgerimize başlayalım.
Ben cheeseburger söyledim.
Ben buffalo söyledim.
Buffalo söyledim.
Benimkinde acı var. Ha?
Nedim de barbekü söyledi. Hmm.
Barbekü soslu bir şey.
Evet.
Bakalım şimdi.
Buranın patates kızartmaları da böyle cips şeklinde olan patates kızartmaları gerçekten lezzetli.
Çok güzel ama çok lezzetli. Bak söylüyorum size.
Ama burada yemenizi tavsiye ederim. Servis olarak eve gelince birazcık şey olabiliyorlar, yumuşayabilirler.
Soslardan da bahset.
Ay evet, soslardan mutlaka bahsetmem lazım. Burası kendi hardallarını kendi yapıyor. Öyle hani hazır hardal değil ve gerçek bir hardal var. Ve patatesle bence çok güzel oluyor. Böyle hani hafif burnunuzdan getiren o hardallar var ya, onlardan. Bir de benim acı sevdiğimi bildikleri için bana bir buçuk milyon Scoville miydi? Neydi?
Evet, bir buçuk milyon.
Bir buçuk milyon Scoville, yani acı derecesi olan Kaliforniya'dan gelen bir sos getirdiler.
Kaliforniya'dan gelmiş.
Ne kadar da azıcık getirdiklerine bakın. Yani ben bundan hafif batırdım. Benim acıyla aram acayip iyidir ve çok severim ama bana bile ağzı şişirecek, dili şişirecek şekilde acı
Ben batırmadım vallahi.
Fondip fondip diye bağırsana.
getirdi.
<laughs>
İç, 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 iç.
<laughs>
Margarita'ya kat. Spicy margarita, spicy margarita.
Aa bak çok iyi olabilir.
<laughs> Ben içtim spicy margarita geçen gün.
Ama burada yok.
Burada yok.
Burada yok.
Hmm, güzeldi ama fena değildi yani. Şimdi ben söyleyeyim şimdi, bu cheeseburger, benim cheeseburgerim.
Evet, hamburger nasıl?
Gerçek bir anam babam usulü cheeseburger bu. Ee, bence çok lezzetli. Tam yani eskiden annelerimizin de evde yaptığı hamburger aslında bu bence.
Evet evet, değil mi? Birazcık ev hamburgeri.
Biraz ev hamburgeri gibi. Neden biliyor musunuz? Çünkü marul, domates ve peynir falan var içinde ve biz gerçekten evde böyle yapıyorduk ya. Şaka gibi. Çocukluğuma gittim resmen.
Seninki nasıl?
Benimki de çok güzel. Sosu bir kere çok güçlü.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani bazen köfteyi hissedemeyeceğiniz kadar güçlü bir sos da koyabiliyorlar.
Hı.
Bu buffalo'nun içinde böyle acı da, acı tadı da olduğu gibi geliyor. Köftesi ne kalın ne ince, yani öyle bir şey değil. Hani çok kalınlardan da değil, incelerden de değil ama güzel pişirilmiş bir hamburger köftesi var. Ben çok beğeniyorum. Devamlı geldiğim için hani burası benim favorilerimin arasında, çok seviyorum.
Nefis.
Bir de hani böyle bir ortamda yiyor olmak da bence çok güzel. Güneş batışı sırasında Gümüşlük muazzam oluyor. Buraya gelip hamburger de yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar nefis.
Sen sevdin değil mi?
Hı hı.
Çok senlik bir hamburger aslında, değil mi?
Hı hı.
Bu bölümde bol bol hamburger yiyeceğiz ama yani bu herhalde favorilerimiz arasında olacaktır her zaman.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Buradaki kanalı komple değiştiriyorum. Emlak falan artık yok. iki bin yirmi yediye hızla hamburger. Uzun zamandır hamburger yememiş olmanın verdiği bir şeyle yiyorum şu an.
Mutlulukla da yiyorsun değil mi?
Mutlulukla yiyorum. Bunun margarita ile hiç alakası yok.
Evet. <laughs> Ama gerçekten güzel bir margarita ve hani bildiğimiz lezzet olarak da bir iyi bir hamburger bence mutlaka gelinip görülmesi gereken yerlerden biri.
Ay, çok lezzetli ya.
Birazdan fiyatları da vereceğiz ama şunu hatırlatayım. Biz Gümüşlük'teyiz. Gümüşlük'ü çok seviyoruz. Gümüşlük şu anda havanın çok sıcak olduğu günlerde bile estiği için de harikulade bir yer. Özellikle yazı geçirmek için müthiş bir yer.
Efil efil vallahi.
Ama gerçekten çok güzel esiyor. Arkadan arkadan esiyor.
Şimdi biliyorsunuz biz emlakçıyız. Bizi ilk defa izliyorsanız diye söylüyorum. İzle, <laughs> devamlı izleyenler bunu devamlı duyuyorlar ama biz emlakçıyız. Burada sattığımız bir proje var. Gümüşlük Mood, tek katlı.
Nefis.
Bir önceki bölümü izlerseniz tek katlı evlerin ne kadar değerli olduğunu da göreceksiniz. Tek katlı bir site ve burada satılık on tane evimiz var. Ee, çok güzel bir konumda, öyle dağlarda tepelerde değil, köy içine çok yakın, güzel manzaralı e, ve yeşilliğe bakan e, gerçekten güzel bir ev.
Müthiş. Arsa payları çok güzel.
İnşaat kalitesi de yüksek. Hadi bu haftanın portföyü olarak o evleri görelim.
Hadi gidelim.
Ondan sonra geri dönelim. Evet, siz onu izlerken biz yumulduk hamburgerlere.
Fiyatları.
Evet, fiyatlara gelelim, fiyatlardan bahsedelim. Eylül iki bin yirmi beşteyiz. Daha sonraki bir zamanda izliyorsanız fiyatlardan sorumlu değiliz. Bunu söylemeden geçmeyelim.
Evet.
E, fiyatlar e, yüz gramlıklarda beş yüz yirmi beş yüz elli lira arasında, yüz elli gramlarda da beş yüz yetmiş beş yüz seksen lira arasında. E, patates kızartmasıyla, bu cips patateslerle birlikte geliyor. E, bayağı da değişik çeşitleri var. Burası bir de Costa şube açtı arkadaşlar.
Hmm, evet o çok önemli.
E, karşıda Yunan adası Costa, bizi temsil eden bir hamburgercimizin olması da güzel.
Ben gideceğim.
Sen kesin gidersin. Tam da şeyin oradaymış. Hmm, feribot.
Feribot bekleme saati.
Hı hı.
Biz illa gidip bir şeyde işte tavernada, taverna dediğim yani balıkçı aslında orada.
Hı hı.
Balık ye, onu ye, bunu ye. Eşim çok güzel, hem buradan birileri var falan. Gidip oturup orada yeriz. Aralığın sonuna kadar da açıklarmış. Çok güzel.
Evet. Burgerlerimizin köfte, ekmek ve sosları günlük olarak restoranımızda hazırlanmaktadır yazmışlar. Bunu da söyleyelim. Bence evet, yani zaten lezzetten de anlaşılabiliyor. Burası dediğim gibi bayağı favorilerimizin arasında. Ee, evet, bunları yiyelim. Bir sonraki yerimizde görüşelim.
Görüşelim. Hadi bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bodrum'un en iyi hamburgerleri bölümünde dedik ki biz daha önce koymadığımız yerleri koyalım. Hatta ve hatta dönüp bir önceki hamburgerler videomuzu muhakkak izleyin. Orada olmayan ama burada Bodrum'da en iyilerden biri yine Odd'dayız.
Evet, bu sene çok bahsedildi. Bu sene herkes dedi ki Odd bu senenin en iyi yeni açılan hamburgercisi. Bakalım şimdi burayı deneyeceğiz.
Lokasyon çok güzel. Bitez'deyiz. Bitez'in tam göbeğindeyiz. Çok işlek bir ana cadde ve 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 çok heyecanlıyız. Hadi tadalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Chaser, you turn me on, groove is your true nature, and it never gets hot enough for ya. You've been enchanting this heart of mine for the longest time. Slow dancer, you stun me up with all your romancing, and it's
Evet, burada kendi sloganları normal is boring.
Evet.
We love it, the, we love the Odd.
Beni de etkileyen şeylerden biri o olmuştu. Hani normal burgerlerden sıkılmadınız mı artık, değişik tatlar.
Hayır diyor.
Ben de, bence de hayır.
<laughs>
Aslında bunu da şuna bağlamak lazım. Bu senenin en iyi burgeri kesinlikle açık ara Laura'dır.
Evet.
Ee, ama Laura sadece bir beach olduğu için ve çok kısa bir dönemde açık olduğu için siz belki bu videoyu izlerken yavaş yavaş kapanıyor olacak.
Gitme.
Ekim başında kapanacak. Ama eğer yazın ben Bodrum'dayım diyorsanız, Laura da açıksa bir dahaki iki bin yirmi altı yazı için söylüyorum. Muhteşem, gayet standart ve normal bir burger ama onun olabilecek en iyi hali. Mutlaka deneyin derim ama bu videoya koymadık çünkü dediğim gibi kısa dönemli.
Evet, şimdi gelelim buranın e, alternatif burgerlarına. Burger mı, burger mi? Ne, ne yapıyoruz ya?
Türkçesi burger diyelim, İngilizcesi burger diyelim.
Evet, tamam. Tamam, aynen öyle. O zaman Türkçe menü tarafını çeviriyorum ve burger dünyamızdayız. Evet, şimdi enteresan lezzetler var. Özellikle en çok burada satılan mister Frank'miş. mister Frank'e bakacağız ama yani bu klasik bir e, şeye benziyor. Klasik bir hamburgere benziyor.
Evet ama yine de en çok satıldığı enteresan dana füme var içerisinde. Odun kendine ait sosu var. Karamelize soğan, burger peyniri, e, ve de ot köfte. E, biz yüz gramlık şeyi tercih ettik. yüz gramı üç yüz yetmiş beş lira, yüz kırk gramı da dört yüz elli lira. Bunun içerisinde patates kızartması yok. Patates kızartmasını ayrıca söylemeniz gerekiyor.
Eylül iki bin yirmi beşteyiz.
Evet.
dört Eylül iki bin yirmi beşteyiz izliyorsanız.
Evet, sonradan iki yıl sonra izledim gittim o fiyatlar değilmiş diye yazmayın, çok oluyor.
Hemen altta Rauco dedikleri isli peynir, kızılcık marmelatı, çıtır soğan ve biz bugüne bunu koymadık ama bu benim aklımda hep kalacak. Bunu ayrıca bir denemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar acılı yemek istediklerini söylediler. Diablo dediğimiz yine el yapımı çili pesto, Ve karamelize soğanın olduğu e, ve gene köfte ve burger peynirinin olduğu bir şey. Enteresan bir şey var. Şu anda tadamayız. Daha bizim ilk menümüz çünkü. Fıstık ezmeli, çıtır soğanlı bir uru dedikleri bir menü şey var.
Bir de Nora varmış.
Hamburger.
Elma glaze sosla mesela şey, brie peyniri varmış.
Brie peyniri var yani bu mesela.
O da mesela enteresan yani. Onu da bir dahaki sefer deneyebiliriz bu sefer iyiyse. Ama bence Bodrum'da hani böyle değişik şeyleri, yaratıcıları bizim de destek olmamız lazım.
Evet, aynen öyle.
Bence güzel, yaratıcı bir menüsü var.
Şimdi sizin için tadına bakacağız.
Evet.
Evet.
Evet, geldiler, mallar geldi. Biz yüz gramlık söyledik ama ona rağmen köftesi gayet kalın kalın ve şey, pişme miktarına da bakıyorum.
Hazır mıyız? Evet. Tontiş.
Bize sormadılar arkadaşlar hani nasıl pişmesini istiyorsunuz diye.
Aa, enteresan bak. Ha.
Evet ama şu anda içi sulu ve hani fazla pişmiş, kurutulmuş değil. Benimki Diablo acılı olan, Meltem'inki Frank'ti değil mi seninki?
Ama ben böyle seviyorum. Evet. Frank.
İşte senin sevdiğin bu. Yani ben daha o smash burgeri çok sevdim yani. Daha ince burger bana daha çok hitap ediyor. Evet, buranın önemli özelliklerinden biri buranın paket servisi de var. Yani yakınlarında oturuyorsanız, bu bölgelerde oturuyorsanız Bodrum'un kışlık bölgesi, yani yaz kış yaşayan en e, hareketli bölgelerinden birindeyseniz burası size getirecektir.
Biz yakınız.
Biz de bayağı yakınız.
Biz yakınız.
Bu da avantaj. Bakalım benimki acılı olacak. Hmm. Gayet iyi. Bunun içerisinde bir de mantar sos var. Hmm, çok güzelmiş.
Ha, bu da çok güzel.
Ben çok beğendim. Bu hamburgerlerde artık her yerde yani bunu daha çok sıklıkla görüyoruz. Bu yumuşak ve e, daha küçük ekmekler bence hamburgere daha uygun. O eskiden kocaman ekmekler, o zaman tamamıyla ekmek yiyor oluyorsunuz.
Hmm, evet ya.
Ağzınıza atarken de ağzınızda da yiyiş şeklinizde de zor. Bu daha kompakt, daha kendini saran. Burada da öyle bir ekmek kullanmışlar. Kendi ekmeğinizi kendiniz yapıyorsunuz değil mi? Kendi ekmeklerini de kendileri yapıyorlar. Brioche tipi ekmek bunlar. Ee, çok lezzetli olmuş. Ben çok beğendim. Ee, patates kızartmasını ayrıca söyledik. Patates kızartmalı sirkeli tuzlu patates kızartması. Gayet güzel. Ekstra bir özelliği yok. Sirke tadı daha çok gelir zannettim ama daha hafif hafif geliyor. Sevmeyenler için de düşünebilirsiniz.
Yok.
<laughs> Sen ne diyorsun?
<laughs> Bitti.
Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Şunu Nedim'e ayıracağım da. Ekmek ekmek yemeyecektim.
Ne oldu?
Sen acılı mı yiyeceksin?
Hayır, söyleriz de.
Hayır, ben ekmekli ekmek yemeyecektim. <laughs> Ekmeğine dayanamadım bu arada yani. Nasıl olacaksa bu iş. Ben çünkü değil mi?
Ama gerçekten ekmeği çok iyi değil mi?
Minnoş minnoş. Yani şöyle göstereyim.
Yani demin <clears throat> demin Lora'yı andık ya, aslında Lora'daki ekmeğin yumuşaklığı da içeriği aynı olmayabilir ama şu olay var ya, yani gitti mi geri geliyor. <laughs> O olay çok bence güzel bir şey yani.
Burada benim hoşuma giden bir artı özellik de aslan ayran getirdiler.
Aslan ayran ne? Ben bilmiyorum.
Aslan ayran bu ekşi maya ile yapılıyor, kara maya ile yapılıyor.
Kaçırmış.
Özelhisar vardır bu işin kralı, e, o ekşi eski bildiğimiz ayranı ilk çıkartanlar. Sonra da aslan çıktı. Aslan da çok çok lezzetli bir ayran. Yani o büyük markaların ayranlarını artık ayran diye içmeyin arkadaşlar. İçlerinde süt olduğu söyleniyor. Ayranın içerisinde süt olmaz. Biz eskilerden o anneannelerimizin yaptığı, eski köylerde içtiğimiz ayranı özlüyoruz. Bu ayranda iyi reklamlarını yaptım. İnşallah bana para verirler. <laughs>
Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız bize aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Çünkü biz neyi isteyip neyi istemediğinizi bazen anlamıyoruz ve kendi eski içeriklerimize bakarak bir istatistik çıkarmaya çalışıyoruz. Aa bu çok izlenmiş, aa bu çok yorum almış vesaire diye. Dolayısıyla aslında sizin de yardımlarınız çok iyi oluyor. Yorum yazmanız bizim için muhteşem bir şey.
Burada şöyle bir şey var. Biz böyle Bodrum'u tanıtan, Bodrum'daki yiyecek kültürünü tanıtan, restoranları tanıtan videolar çekince bizi aşağıda siz emlakçı mısınız kardeşim, niye böyle videolar çekiyorsunuz falan yazan yorumcular var. Biz bir skala yapmaya çalışıyoruz. Değişik videolar hem hayat standartını anlatacak hem bizim hayatımızı gösterecek videolar çekmek istiyoruz. Hem de biliyorsunuz biz emlakçıyız ve emlakçılıktaki uzmanlığımızı gösterecek başka videolar çekmeye çalışıyoruz. Hangisi artık ilginizi çekerse onu tercih edebilirsiniz. Ama kardeşim siz emlakçısınız böyle videolar çekmeyene, çekmeyin diyenlere aşağıda cevap yazarsanız biz bu videoları seviyoruz derseniz çok memnun oluruz. Sevmiyoruz, istemiyoruz derseniz de yazın, ona göre video çekmeye devam edelim.
Her şeye yetişemiyoruz biz.
Evet.
Bir de bir şey abone olsunlar.
Heh, heh.
<laughs> Ben Arda söyleyince oluyorsunuz.
Üç. Biliyorsunuz bizim yüz bin aboneye ulaşmak gibi bir hayalimiz var. O zaman YouTube'un verdiği o yüz bin abone ödülünü alıyoruz. Ee, onun için de sizin desteğinize ihtiyacımız var.
Ama reklamsız almaya çalışıyoruz.
E, hiç e, ekstra bir para harcamıyoruz bu işe. Tamamıyla organik bir büyüme. Geçen ay yüz altmış bir bin izlenmeye ulaştık. Bizim rekorumuz bence yüz bin, yüz elli bin takipçili bir kanallardan çok daha fazla bir izlenme oranıydı. Ama abone olmuyorsunuz. Lütfen o abone tuşuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Evet, burayı yavaş yavaş kapatıyoruz. Fiyatlardan da bahsettik. Biz yiyoruz. E, Nedim'in de yemesi lazım. Kamera çekimini bıraksın. Sonra e, çıkarken biraz fiyatlardan da bahsederiz.
Tonight, boy, you got something that makes me feel like I'm at the top Of the world, round and around, yeah.
Evet. Şimdi biraz menü hakkında konuşalım.
Evet, fiyatlar hakkında konuşalım.
Söyleyeceklerim var. <laughs> Söyleyeceklerim var. Şimdi normalde benim hamburger yediğim yerlerde e, ben, hamburger ve patatesi bir arada getiriyorlar. Aslında bu benim gibi patates yemeyen insanlar için benim için büyük bir zayiat. Çünkü ya yanımdakilere o patatesi al yer misin yer misin demeye çalışıyorum ama hamburgerle patatesi ayırmak hem bütçesel anlamda hem de ziyan olmaması anlamında bence büyük bir şey gibi geldi bana, artı gibi geldi.
Artı.
E, çünkü ben genelde hamburger patateslerini atılmasın diye de yiyor, yediğim bile oluyor. Ama ben patates yemiyorum. Bugün yemedim. Bugün burada bu patateste iki kişilik patates var. Yine onu da söylemem lazım.
Evet evet aynen öyle.
Hamburger çok lezzetliydi. Eti, eti de müthişti. Ama et, yani menüde patatesin ayrı oluyor olması benim için çok iyi bir artı. Çünkü ben yedim ve hamburgerimle mutluyum ve doydum, kalkabilirim yani.
Ben bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum açıkçası. Pişme derecesi çok iyiydi. Şimdi Seda Hanım burada, buranın sahiplerinden. O da ekmeğin yapılışını anlattı. Tam brioche değil, içinde yumurta olmadığı için. Ama müthiş hafif ve yemesi çok rahat.
Çok güzel.
O yani elde tutarken, yerken o ekmeğin ağırlığını hissetmediğiniz bir hamburger. Soslar lezzetli ve soslar abartılı değil. Yani bence o çok önemli bir faktör. Bazen öyle çok sos oluyor ki hamburgerin tadını alamıyorsunuz.
Bakacağız. Bir saat sonra bakacağız ne oluyor <laughs> şuralarımız.
Sadece sos. Evet, onları da sonradan size yazarız. Burada şunu hatırlatayım. Eğer sizin ayrıca bu videoda olmayan bir favoriniz varsa onu muhakkak aşağıda yazın.
Evet, söyleyin, biz de bilelim.
En çok oy alan, yani en çok yorumun olduğu hamburgerci, biz gidip kendi Instagram account'umuzda, elli bin takipçili Instagram account'umuzda e, onun tanıtımını yapacağız. Bu videoya koymadığımız için de özür dileyeceğiz. E, onu muhakkak aşağıya yazın. Deyin ki bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi. Çok fazla yorum onlara da daha fazla bu şansı verecektir.
Kişi başı ne kadara çıktık?
Kişi başı şu anda altı yüz lira civarındayız.
beş yüz elli altı yüz gibi bir hesaplama.
Hatta daha aşağısı bile var. beş yüz elli altı yüz. Ama e, güzel bir burger için aslında bence çok çok iyi bir fiyat.
Ha, bu arada biz yüz gram yedik ama işte yüz kırk gram mıydı? yüz kırk gramda yüz kırk gramı tavsiye ediyorlar haliyle. Pişiriliş biçimi açısından, daha sulu kalması, daha ıslak kalması açısından, muhtemelen kurumaması açısından ama bizimki de çok lezzetliydi.
Evet ve ben gösterdim, bayağı suyu akıyordu öyle.
Evet, biz başka şeyler de yiyeceğimiz için mecburen yüzle yetinmek zorunda kaldık. Bir gün de sizin için gelip yüz kırk yeriz.
Evet, hadi yolumuza devam edelim.
<laughs> Hadi devam.
Ooh, yeah. Be here with me. Baby, this is our time. The dance floor is jumping. Move.
Bizi yolda görüyorsunuz, diyorsunuz ki ya amma yediniz, amma yediniz, ne kadar çok yiyorsunuz <laughs> diyorsunuz. Öyle değil. Bakın üstümdeki kıyafet farklı. Bugün sadece Vula günü ve ben çok açım. Öğlen yemeği bile yemedim. Sadece Vula'da smash burger yiyeceğim diye. Bence Türkiye'deki en iyi smash burgeri yapıyorlar. Hani İstanbul'da son zamanlarda yeni açılanları bilmiyorum ama o Zula'lar, Akari'ler falan filan onları çok iyi bildiğim zamanlar vardı. E, bence hepsinden çok daha iyi. Geçenlerde başka YouTuber'lar da bunu söylediler. Türkiye'deki en iyi smash burgerlerden biri burada. Gerçekten çok lezzetli. Hadi içeri girelim. Nasıl yapıyorlar onu görelim. Fiyatlardan bahsedelim ve acıktım artık, yememiz lazım.
This is our time. Ooh, yeah, yeah. Tonight. This is our time. Yeah. Soul chaser, you turn me on. Groove is your true nature, and it never gets hot enough for ya.
Servisine gidiyor. Benimki de bu arada.
You've been enchanting this heart of mine for the longest time. Slow dancer, you stun me up with all your romancing, and it's making me weak like no one else, like there's no one else in the world. I'm under your spell, baby. This is our time. The dance floor is jumping, move me tonight. Boy, you got something that makes me feel like I'm at the top of the world. Spin me around.
Evet, buraya akşamüstü geldik. Şu anda saat e, altıya çeyrek var suları. Burası yedi buçuk sekiz gibi iyice kalabalık oluyor. Yani aslında hani gelip de kalabalıktan yemek yiyemedim diyebilirsiniz. Bütün yaz da acayip önünde sıralar olacak kadar bir kalabalık vardı. E, ben dediğim gibi burada McVula var, e, cheeseburger var, hamburger var. Çok güzel e, başlangıçlar da var mesela. Aslında baktığınız zaman ızgara mısır var. Bu da mesela sosuyla birlikte harika oluyor bu chili mayo sos. E, patates kızartması da yani bence gerçekten iyi patates kızartmalarından, öyle herhangi bir patates kızartması değil. Servisleri yok. Evlere falan servis yapmıyorlar. Kalabalıktan zaten başlarını kaşıyamıyorlar. Şimdi aslında Nedim karşımda çekimi yapıyor. Nedim'i e, o da kendisi söyleyecek. O kalın hamburger seviyor. Eti e, yoğun hamburger seviyor. O yüzden şey denesin istedim. Smash burgeri denesin istedim. İlk defa şans verecek o da. Merak ediyorum o da ne diye düşünüyor. Bence kolayı böyle cam şişede getirmeleri bile önemli bir fark, bir kalite ifadesi. Ee, artık dayanamıyorum. Ben hızlı yemem lazım. Dediğim gibi öğlen yemeği bile yemedim. Kahvaltı bile etmedim. Sadece bunu bekledim. Hadi bakalım yiyelim.
Mısır kızarmışmış bu arada.
Yani mısır kızarmışmış. Onu da yanlış söylemeyelim. Ee, ekmeği inanılmaz yumuşacık. Ee, böyle hani McDonald's ekmeğine benziyor ama çok çok daha kaliteli. Ben böyle hani şeyli hamburgerleri daha çok seviyorum. Böyle etrafından çok akmayan hamburgerleri daha çok seviyorum. Bu da öyle bir hamburger.
Akmıyor dedik ama bayağı aktı. İnanılmaz lezzetli. Gelip bence bir şans vermeniz lazım. Biz artık yiyelim. Çıkışta fiyatları söyleyeceğiz. Hmm, müthiş.
This is our time. Ooh, yeah, yeah. This is our time. Yeah. Soul chaser, you turn me on. Groove is your true.
Evet, ben Nedim'in yarısını da yedim arkadaşlar. Nedim'in hepsini yedirtemedim. O çünkü buradan yemeğe gidecekmiş ama o da çok beğendi. Şimdi bize ikram olarak da sundae getirdiler. Ben yeni görüyorum sundae'yi. Sade... Aa, soğan halkası da getirdiler. Teşekkür ediyoruz bu arada. Bir de sundae getirdiler. Sundae de şu anda getirdikleri tuzlu karamelli olan. Ee, böyle şemsiyesi de var. <laughs> Çok şeker, çok güzel bir şey yapmışlar. Soğan halkası da baya baya iyi. Öyle hani ezilmiş, hani böyle büyük Amerikan firmalarındaki gibi tamamıyla paramparça falan değil. Bu kocaman ve gayet güzeldi. E, zaten görüntüleri koyuyordur Nedim. Sosu da bu arada acayip güzeldi. Tatlı bir sosu vardı. Ama benim yine favorim burada, yani Smash Burger'in yanında kızarmış mısır. Kızarmış mısır iki yüz altmış lira, onunla başlayayım. Burada Vula Burger var, beş yüz doksan lira. Bizim yediğimiz Smash Burger ezilmiş yetmiş beş gramda iki köfte var içerisinde. dört tane burger peyniri, kırmızı soğan ve yanında tatlı mayonez de geliyor. altı yüz yirmi lira. Biz bir de kola söyledik. O da doksan lira. Yani yedi yüz on liraya aslında kola, patates kızartması ve smash burger. Yani Türkiye'nin en iyi smash burgeri diyebileceğim kadar iyi bir smash burger yiyebilirsiniz. Neredeyiz onu söylememişim. Biz şu anda Bitez'de adliyenin tam karşısındayız. Yeni ofisimiz de buraya çok yakın. Daha da sık geleceğiz diye ben çok mutluyum açıkçası. Şimdi sandilerimizi yiyeceğiz.
Baby, this is our time. The dance floor is jumping. Move me tonight. Boy, you got something that makes me feel like I'm at the top of the world. Spin me around and around, and this is our time. The dance floor is jumping. Move me tonight. Boy, you got something that makes me feel like.
Evet, videomuzu sonlandırıyoruz ama önemli bir hatırlatma yapalım. Bir önceki hamburgerler videomuz, Bodrum'un en iyi hamburgercileri videomuzda olanlardan koymamak istedik buraya. Yenilerden, farklılardan da koymak istedik ama bunlar gerçekten bizim esas ana favorilerimizi de oluşturdu. Daha sonra ter- Tattıklarımız da oldu. Nedim'in de favorileri var daha önceki videoda. George var mesela, şey Marina'nın orada. Ondan da bahsetmek lazım.
Ama o da çok güzel ya.
O da çok çok güzel gerçekten.
Konum itibariyle de çok güzel orada.
Ama tekrar tekrar aynı videoyu aynı şekilde de koymayalım ama ondan da bahsetmek istedim.
Yok, oranın konumu da çok şeker.
Evet, o da tabii Marina'nın hemen yanı olması dolayısıyla. Ee, tekrar hatırlatmamı yapıyorum. Eğer sizin favoriniz farklı ve hiç koymamışsınız en iyisini, benim en iyi favorim bu diyorsanız aşağı yazın.
Evet, yazın.
Biz en çok oyu almış, en çok yorumu almış olana Instagram videosu çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Sözümüz söz. Yavaş yavaş kapatıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Tonight, this is our time. Yeah. Soul chaser, you turn me on. Groove is your true nature, and it never gets hot enough for ya. You've been enchanting this heart of mine for the longest time. Slow dancer, you stun me up with all your romancing, and it's making me weak like no one else, like there's no one else in the world.